Suna, Mehmet kadar dik kafalı. Başımıza bela olacak diye korkuyorum.
Olmasın Asım. Git ne yaparsan yap, sustur o kızı. Bir de onunla uğraşmayalım sonra.
Bir de Nusret çıktı başımıza. Ahşap köşkün hisselerini geri istiyormuş. Boğazıma bıçak değdi manyak herif.
Ne yapacakmış?
Ne bileyim. Egemen orada çay bahçesi mi açacakmış, ne yapacakmış? Küçük kafaların küçük hesapları işte.
Bırak bir süre oyalansınlar. Sesini çıkarma. Hem Mehmet gelince onun da gözünü boyamış oluruz ha. Sıra köşkün yıkımına gelince bir şekilde kurtuluruz onlardan. Ha bu arada ahşap köşkün tapusu sende değil mi tamamı?
Ben de canım. Zamanında aldım Nusret'ten bir şekilde.
Güzel. Onu iyi koruman lazım. İyi bir yerde sakla. Sakın bu arada hisse falan devredeyim deme ama ha.
Olur mu öyle şey canım? Kasada yatıyor kuzu gibi. Koskoca arazinin tapusunu Nusret'in <laughs> ne yedirecek değiliz herhalde.
İşte şimdi işim bitti.
Ne var Asım? Niye geldin?
Ayıp ediyorsun gelirim. Siz evinize gelen misafirleri böyle mi karşılıyorsunuz?
Karaktersizleri böyle karşılıyoruz.
Keyfimizden gelmedik. Ünal Bey gönderdi.
Niye? Kendi gelmeye cesaret edemedi mi Ünal Bey'iniz?
Böyle ulu orta olmaz. Söyleyeceklerim önemli. İçeride konuşalım.
İyi, gel bakalım, konuşalım.
Peki iyi görmedim ben Adem'i. Bak bir şeye ihtiyacınız olursa haberim olsun. Özel hastanede tanıdıklarım var. Yardımım dokunur.
Senden gelecek yardım Allah'tan gelsin Asım. Söyle ne istiyorsun?
Ünal Bey'le konuşmamı istedin, konuştum. Kendisi de beni buraya yolladı. Ne de olsa eski tanışız. Birbirimizin dilinden anlarız.
Hiç sanmam. Biz karaktersizlerin dilinden anlamıyoruz.
Ayıp oluyor ama Suna. Misafirim şurada.
Evet. Ona dua et zaten.
Ne dedi? Elini eteğini öptüğünüz adam. Söyle.
Babanın durumu ortada. Tedavi için paraya ihtiyaç var. Bak Ünal Bey de ben de gerekli desteği çıkmaya hazırız. Yalnız bir mesele var. Şu Mehmet'i unutacaksın. Yutuver gitsin kızım. Bak seni ortada bırakan adamdan hayır mı gelir?
Sen ne diyorsun be? Mehmet sizin yüzünüzden içeride. Sizin yüzünüzden bıraktı neyi, kime bıraktıysa.
Suna, Mehmet benim yeğenim. Ama ticaret hısım akraba tanımaz. Birine acırsan yarın bir gün acınacak duruma düşersin. O yüzden al paranı bak keyfine. Bu adamlar tehlikeli Suna. Yarın bir gün sana kafayı takarlarsa acısını hasta babandan, kız kardeşinden çıkartırlar ona göre.
Lan ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun?
Suna, ne yapıyorsun kızım, delirdin mi sen?
Delirdim. Ben bu işi çoktan yapacaktım Asım. Çok geciktim.